2 ile, 3 ile, 4 ile, 5 ile, 7 ile, 8 ile, 9 ile, 10 ile ve 11 ile bölünebilme kurallarımız vardı. Ama 6 ile ve 12 ile bölünebilme kurallarımız yoktu. Bunları da bugün buldum. 6 ile bölünebilme kuralına 4-1 kuralı diyorum. Örneğin bir sayı yazalım. 12.578 olsun. Bu sayının son basamağı hariç diğerlerini 4 ile çarpıyoruz. Son basamağı 1 ile çarpıyoruz. 4-1 kuralı. Yani ilk basamakları toplayıp 4 ile çarpıyoruz. Son basamağı ekliyoruz. Ayrıca 6'ya böldüğümüze göre 6'nın katlarını atabiliriz. 5, 1 daha 6 yapar. 7, 2 daha 9 yapar. 9'da 6'nın 6'yı çıkarırsak 3 kalır. 3 kere 4 12. Ve son basamağı eklersek 20 buluruz. 20'yi de 6'ya böldüğümüzde kalan 2 olur. Başka bir örnek 34.861.954 olsun. Son basamak hariç diğerlerini toplayıp 4 ile çarpacağız. Son basamağı ekleyeceğiz. 6'nın katlarını atalım. 6'yı atıyorum. 8'e 4'ün toplamı 12. 6'nın katıdır. Onu da attık. 9, 3 daha 12 yapar. Onu da attık. 5, 1 daha 6 yapar. Hepsi 0 oluyor. 0 kere 4 0. 4 daha 4 olur. Kalan 4'tür. Şu örneğe bakalım. 716.348.008. Son ilk basamakları 4 ile çarpıyorum. Son basamağı ekliyorum. 6'nın katlarını atalım. 6'yı attık. 4, 8 daha 12 attık. 7 artı 1 artı 3 11 yapar ama daha kolayı 7'den de 6'yı atalım. Yani 6 çıkaralım. 1 kalır. 1, 1, 3 toplarsak 5 yapar. 5 kere 4 20. Son basamağı eklersek 28 olur. 6'ya bölüp kalan bulacağız. Ya da bunu da aynı şeyi uygulayabiliriz. Şunu 4 ile çarpıyorum. Bunu ekliyorum. 4 kere 2 8. 8 daha 16 yapar. Aynı şeyi burada uygulayalım. 4 kere 1 4. 6 daha 10 yapar. Burada uygulayalım. 4 kere 1 4. 0 daha 4 yapar. Demek ki kalan 4'tür. 1 milyar 379 milyon 618 bin 536'ya bakalım. İlk basamakları 4 ile çarpıyorum. Son basamağı ekliyorum. 6'nın katları var mı? 6'yı attık. 9 artı 3 12 yapar. 5 1 daha 6 yapar. 1 artı 7 8'dir. 8 daha 16. 3 daha 19 yapar. 19'un 4 katına 6 ekleyeceğiz. Ya da 19'u da aynı şeyi uygulayalım. 19'un 6'nın katlarını çıkarırsak 18 çıkarırsak 1 kalır. 1 kere 4 4. 6 eklersek 10 yapar. 10'u da 6'ya bölersek kalan 4'tür. 12 ile bölünebilme kuralına bakalım. Ben buna 4 eksi 2 1 kuralı diyorum. Bir sayı yazalım. 346.108 olsun.
İlk basamakları 4 ile çarpıyoruz. Sondan önceki basamağı onlar basamağın eksi 2 ile çarpıyoruz ve son basamağı 1 ile çarpıyoruz. 4, eksi 2, 1 kuralı. Yine 12'nin katları varsa atacağız. 3, 4 daha 7, 6, 1 daha 7, 7, 7 daha 14 yapar. Burası 14'tür. 12'yi atalım. 2 kalır. 2 kere 4, 8. 0 kere eksi 2, 0. 8 kere 1, 8. Toplarsak 16 yapar. Bu da 12 bölümünden kalan 12 çıkarırsak 4'tür. Şu örneğe bakalım. 95 milyon 321 bin 875. İlk basamakları 4 ile çarpıyoruz. Onlar basamağın eksi 2 ile ve son basamağı 1 ile. 12'nin katları var mı? 8, 1 daha 9 yapar. 3 daha 12 yapar. Oraya attık. 9, 5 daha 14, 2 daha 16 yapar. Buranın toplamı 16. Yine 12'yi çıkaralım. Sayı küçülsün. 4 yapar. 4 kere 4 16. 7 kere 2, 7 kere eksi 2, eksi 14 ve 5 kere 1 5. 16 eksi 14 2. 5 daha 7 yapar. Kalan 7'dir. 124.416'ya bakalım. İlk basamakları 4 ile çarpıyoruz. Onlar basamağın eksi 2 ile ve son basamağı ekliyoruz. Bunları topladığımızda 4, 4 daha 8, 2 daha 10, 1 daha 11 yapar. Burası 11. 4 katı 44 yapar. 1'in eksi 2 katı eksi 2 ve 6 1 katı 6 yapar. 44'ten 2 çıkarırsak 42, 6 daha 48 yapar. 48 de 12'ye tam bölündüğü için kalan 0'dır.